Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Bakın modelimiz çok güzel. Alize iple örmüştüm arkadaşlar. Yelek örebilirsiniz bu modelle. Kalın iplerle bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi örebilirsiniz. Hem 3 boyutlu gibi görünüyor hem de çok güzel ve çok hoş bir model. Arka yüzü de bu şekilde. Bakın. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve yapımına geçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde ben ilmeklerimi attım. Bu arada ilmek sayısını da söyleyeyim arkadaşlar. 12 ve katlarından oluşuyor ilmeklerimiz. 12 katları ve artı 4 ilmek bu kenar için, 4 ilmek de bu kenar için atarsanız ilmekleriniz denkli gelecektir arkadaşlar. Yani 12 ve katları artı 8 ilmekle başlayabilirsiniz. Ben sadece iki model üzerinde çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve yapımına geçiyorum tekrardan. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Bir ilmek düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimi beraber sola doğru beraber örüyorum. Bir ters, 2 ters, 3 ters, 7 ilmek ters öreceğiz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek ters. Buradaki iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne alıp ikisini beraber örüyorum. Bir doladım, bir ilmek düz. Bir doladım, iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. 7 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buradaki iki ilmeğimi yine yer değiştiriyorum. 2 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bir ilmek doladım, bir düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın bu şekilde kurulumunu yapıyoruz arkadaşlar. Arka yüzünde ise arkadaşlar gördüğümüz şekilde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bakın buradaki aldığım ilmekleri de ters örüyorum. Düz, düz ilmeklerim düz, ters ilmeklerim ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örelim.
Ön yüzüne geldik. Bakın kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, bir doladım, bir düz. Burada iki ilmeğimi beraber sola doğru örüyorum bakın. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz ördüm. Buradaki iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Öne aldım ilmeğimi, bakın düz olarak örüyorum. Bakın kesme işlemi yapıyoruz. Burada bir düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, tekrar bir düz örüyorum. Buradaki iki ilmeğimi beraber sola doğru kestim. Ters ilmeklerimi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ilmeğim kaldı. 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. Beraber örüyorum. Burada bir düz, bir doladım, bir düz, bir de kenar ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Bakın. Arka yüzünde aynı şekilde ters ilmeklerimi ters, şöyle başlayacağım. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz olarak sıra sonuna kadar örelim arkadaşlar. Modelimin ön yüzündeyim bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz. Burada bir doluyorum. Bir düz, iki düz ördüm bakın. Buradaki iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir ters, iki ters, 3 ilmek ters ördüm. Burada kalan ilmeğimle yanındaki ilmeğimi yer değiştirip ikisini beraber öreceğim. Şöyle yer değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Bir düz, iki düz, bir doladım. Ortadaki bu düz ilmeğim yine düz, bakın burası. Bir doladım, bir, iki ilmek düz. Buradaki ilmeğimi ikisini beraber düz olarak örüyorum. Bir ters, iki ters, 3 ters. Buradaki kalan bir tersimle yanındaki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum bakın.
Bir doladım, pardon, bir düz, iki düz ördüm, bir doladım. Kenardaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Buradan artırma yapıyoruz. Buradan kesiyoruz. Bakın buradan artırma yapıyoruz. Yanındaki buradan iki şeritli kesme işlemi yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Arka yüzünde ise ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet arkadaşlar, bakın ön yüzüne geldik. Ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz ördüm, bir doladım, 1, 2, 3 ilmek düz. Bakın. Buradaki iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bir ters, bir tane tersim kaldı burada. Buradaki iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Öndeki iki ilmeğimi beraber örüyorum bakın. Düz olarak. Burada şimdi 3 ilmeğimiz kalmış oldu arkadaşlar. Bir düz, iki düz, 3 düz, bir doladım, bir düz. Bir doladım, 1, 2, 3 ilmek düz. Buradaki iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir ilmek ters, iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini beraber ördüm. Bakın. Bir düz, iki düz, 3 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Kenardaki düzlerimi de aynı şekilde örüyorum. Bakın model oluşmaya başladı. Çok hoş bir model arkadaşlar. Arka yüzünde ise yine aynı şekilde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Ön yüzüne geldik arkadaşlar. Bakın şimdi bu sırayı da yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz ördüm. Bakın bir doladım. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm bakın. 4 ilmek düz. Buradaki ortadaki ilmeğimle bakın bu yanındaki ilmeği yer değiştiriyorum. Şöyle iki ilmeğimi yer değiştiriyorum arkadaşlar. Ortadaki ilmeği başa alıyorum. Sonrasında bu 3 ilmeği bakın üçünü beraber düz olarak örüyorum. Bakın.
Bir düz, 2 düz, 3 düz, 4 düz ördüm. Bakın 4 ilmeğim düz. Bir doladım, bir düz. Bir doladım, 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Burada yine buraya geldik. Bakın bu ortadaki ilmekle yandakini yer değiştiriyorum. 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bakın kapatmış olduk burayı. Bir düz, 2 düz, 3 düz, 4 tane düz ördüm. Kenardaki bakın bir doluyorum. Kenar ilmeklerimi de örüyorum. Bakın bu şekilde modelimizi kapattık. Arka yüzünde arkadaşlar sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimiz ters oldu. Ters olarak örüyoruz. Ön yüzüne geldim arkadaşlar ve birinci modelimiz bitti. Şimdi ikinci modelin kurulumuna da beraber yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Buradaki düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir düz. İpimi kendime aldım. Bir ters, iki ters, 3 ilmek ters örüyorum arkadaşlar. Bakın 3 tane ters. Burada 2 ilmeğimi beraber örüyorum. Buradaki iki ilmeğimi beraber öreceğim. Öncelikle yer değiştiriyorum bakın. Öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne alıyorum. Beraber düz olarak örüyorum. Yani burayı, buradaki ters ilmeklerimizi kesme yapacağız. Bu tarafa doğru gidecek. Bir doladım, bir ilmek düz ördüm bakın. Bir doladım. Buradaki iki ilmeğimi de yine düz örüyorum. Sola doğru. Burada 7 ilmek ters öreceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters. Bakın 7 ilmek ters ördüm. Yani ne yaptık? Modeli kaydırdık. Şimdi buradaki arttırdığımız ilmekleri bu tarafa doğru keseceğiz. Sağa doğru buraya şurayı koyduk. Şu kısmı buraya getirdik bakın. Buradaki bu kısmı da burnun üzerine getirdik. Yani 7 tane ters yaptık. Şimdi burada iki ilmeğimi yine yer değiştiriyorum.
Sola doğru sağa doğru kesme işlemi yapacağız. Yani sağa yatacak arkadaşlar kestiğimiz ilmekler. O yüzden yer değiştiriyoruz. 2 ilmeğimi beraber ördüm bakın. Şuraya 7 ilmek yaptık. Şu modeli şuraya yaptık. Şimdi bir doluyorum, bir düz. Bir doladım. 2 ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. Burada 1, 2, 3 ilmeğimi ters örüyorum. Bakın 2 kenardaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Yani bu şekilde modelimizi değiştirmiş olduk. Yani nasıl anlatayım? Şuradaki ilmeklerimin üzerine burası gelecek. Buranın üzerine de burası gelecek. Yani şöyle şurada yine göstereceğim. Bakın dönüşümlü olarak arkadaşlar burayı buraya getiriyoruz. Buradaki arttırma işlemini de buradaki modelin üzerine getiriyoruz. Modelimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.